Son haftaların en flash konusu biliyorsunuz iki bin yirmi bir yılının zamlı asgari ücretiydi. Dün itibariyle iki bin yirmi bir yılının asgari ücreti belirlendi ve birçok kesimden tepkilere neden oldu. Tüm bunların yanında Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk bugün emeklileri ilgilendiren bir müjdeyi paylaştı arkadaşlar. Biliyorsunuz yılbaşında dört günlük bir kısıtlama yapılacak. Yılbaşından önce emekli maaşları hesaplarda olacak dedi. otuz bir Aralık iki bin yirmi Perşembe günü saat yirmi birde başlayıp dört Ocak iki bin yirmi bir Pazartesi gününe kadar sürecek olan sokağa çıkma yasağı kısıtlaması nedeniyle emekli sandığı kapsamındaki vatandaşların aylıkları erken ödenecek. Müjdeyi Bakan Zehra Zümrüt Selçuk duyurdu arkadaşlar. Peki neden sadece emekli sandığı emeklileri? S S K ve Bağkur emeklileri de en azından bir nebze olsun erken maaş alabilirler. Hadi maaşın hepsini yatırmasanız bile bir kısmını hesaplara geçirseniz de bu insanların işini görürdü arkadaşlar. Bizim düşüncemiz bu şekilde. Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından emekli sandığı kapsamında aylık alan emekli, dul ve yetimlerin aylıklarının her ayın biri ila beşi arasında ödendiğini hatırlatan Bakan Selçuk, Ocak ayının biri ve üçü arasında ödenecek olan emekli sandığı aylıklarını sokağa çıkma yasağı kısıtlamasından önce ödüyoruz. Böylece banka şubelerinde kısıtlama sonrası yaşanabilecek yoğunluğun da önüne geçmiş olacağız diyor. Bu kapsamda aylıklarını her ayın birinci günü almakta olanlara bugün, ikinci ve üçüncü gününü almakta olanlara otuz Aralık çarşamba günü yani yarın, dördü ve beşinci gününde ödemelerini alanlara ise kendi ödeme günlerinde yani dört ve beş Ocak'ta ödemeler yapılacak arkadaşlar. Yani anlayacağınız sadece her ayın birinci, ikinci ve üçüncü günü maaş alanların ödemesi yılbaşından önce yapılmış olacak. Dördüncü ve beşinci günü alanlar aynı gün almaya devam edecekler. Yılbaşından önce alamayacaklar. Aslında buradaki amaç emeklilerin cebine daha erken maaş girmesi değil. Buradaki amaç yılbaşından sonra banka kuyrukları, bankamatik kuyrukları oluşmaması. Yani bir nevi koronavirüs tedbiri arkadaşlar. Umuyoruz emeklilere yeni müjdeler gelir. Umuyoruz Bakan Zehra Zümrüt Selçuk Ocak ayının başında yapılacak emekli maaş zamları ile ilgili de müjdeli haberleri bizlere verir arkadaşlar. Şu an hala net enflasyon rakamları belirlenmediği için emekli maaş zamları da Aralık ayının enflasyonuna göre belirlenecek. Tahminler yüzde yedi sekizler civarında. Asgari ücretliye yüzde yirmi bir zam yapılırken emekliye yüzde yedi zam yapılması bizce düşük kalacak ama henüz Aralık ayı enflasyonu son sözünü söylemedi diyebiliriz arkadaşlar. Sizin beklentiniz nedir? Emekli maaşları ne kadar zam almalı? Aşağıdaki yorum bölümünde bizimle paylaşabilirsiniz.